Hepinize merhabalar. Bugün Ramazan'da canlı yapmaya devam ediyoruz. Bugün can diyorum pardon arkadaşlar. Ramazan oruç kafa. Kusura bakmayın, ağzından çıkanı kulağım da duymuyor yani. İftara daha var burada. Video çekmeye devam ediyoruz diyecektim. Nereden çıktı canlı yayın muhabbeti. Evet. Şimdi şu kovana bakacağız. Buna biz geçen de bakmamıştık. Geçen iki katlı kovanlarıma bakmıştım. Böyle hatırlıyorum. Tek katlı kovanlara bakmamıştık. Şimdi bu kovana bakacağız. Şöyle bu taraftan tutarsam güzel tarafı güneş vurduğu zaman yavru alan daha iyi gözüküyor. Fakat diğer taraftan, yani diğer taraftan koyarsam da maske engel olmuyor. Yani benim yönüm yani alırken çerçeveyi sağ elim buradan önde olduğu için sizi engelleyebiliyor. Videonun görüntüsü engelleyebiliyor da onun için demiştim. Neyse bakacağız arkadaşlar. Zaten iftara daha çok var. Umarım dediğim anlaşılıyordur. Dilim düzgün dönüyordur diye düşünüyorum. Eldivenimizi giydik. Körüm de maşallah 10 dakikadır acayip duman yapıyor. Şimdi bu kovanımıza bakmadık diye hatırlıyorum. Tek kat. Çünkü çift katlara bakmıştık. Şimdi tek kat. Bunlar bu yandaki kara arkadaşlar mavi. Yani aynı ananın kızları. Duvarda bir şey yok arkadaşlar. 2 numarada bir şey yok. Görüyorum. Bal var yani, bir şey yok derken sadece bal var. Ama çekeyim bakayım, bir tane çerçeve dışarı almam gerekiyor çünkü. Evet. Şöyle ballı bir çerçeve.
Arkadaşlar bunda da sadece bal var. Bunda da bal var. Yani bayağı balı var aramızın ama yavru arı mevcudu fazla yok gibi görünüyor. 4 çerçeve şöyle ballı. Şu ana kadar yavru alanına gelemedim hala. Gerçi arada belki sollu yumurtlamaya başlamıştır, o da olabilir. Ben de arılar genelde arkadaşlar ortadan başlıyor yumurtlamaya da. Belli olmaz tabi arı bu. Şimdi evet, bunda da bir şey yok. Polen var mı? Polen de yok. Evet, polen bu tarafa arkadaşlar polen yemiş arı. Görünüyordur. Demek ki bir sonraki çerçevede yavru başlıyor. Eğer anamız yaşıyor ise. Anası boyalı olmayabilir, boyasız da olabilir ama mavi biliyorum. Evet, burada yavru alanımız var. Görüyorsunuz. Balımız var, polenimiz var. Bu arının stoğu iyiymiş. Balımız var, polenimiz var. Yavrumuz var. Güzel. Bir çerçeve. Düzelecek herhalde, bilmiyorum. Şu ana kadar hiç memnun değilim. İki çerçeve. Evet, şurada yine yavrusu. Anamız burada boyasız. Evet, şurada geziyor, işaretsiz. Ama ana küçük yani. Bu ana küçük yani, küçük derken anayı beslemiyorlar mı? Ne yapıyorlar? Ana normalde büyük fakat karnı küçük. Böyle bakılan bir anaya benzemiyor.
Yani sülün gibi değil. Halbuki bu ana, bunun anası büyüktü. Yani iyi beslenmiyor anası belli ki. Çerçeve yumurta atmış güzel. Şöyle. Şu açıklarda yumurta var. Bu ara geç başlamış yumurtaya ya. Çok geç başlamış. Ondan arkadaşlar bakıcısı yok. Yani arının mevcut olsa bile yavruyu bakacak arı yok. Bir şekilde bu ana yumurtlamaya geç başlamış. Dolayısıyla önce bu yumurtalar çıkacak. Ondan sonra arı biraz performansını artacak. Evet, bunda polen var. Evet. Yani durum bu. 3 çerçevede yine yavrumuz var. Az az. Bu arkadaşlar kestane zamanı 3. katı yine görür. Anası iyi olursa. Olmazsa o zaman ikinci katta zor görür. Yani tamamen ananın performansına bağlı bu arının gelişim gücü, hızı. Yani şu an balı var, poleni var. Ama ana ufak, anayı iyi beslemiyorlar. Anayı yumurtlamıyor benim gördüğüm. Bunun da sebebini anlamadım. Evet. Bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki Ramazan gününde görüşmek üzere. Hoşça kalın.